12 tane VAR hakeminin 6'sı bir kulüp tarafından ambargolu diye duydum.
Ya bu kulüp hangi kulüp diye sorsam söylemezsin hangi kulüp diye.
Duyduklarımın yanlış olma şansı yok. Söyleyeyim, yok kulübün adını söylemeyeyim.
Tabii.
Oradan sıkıntı çekiyormuş bir kere. İkincisi, Fenerbahçe Kasımpaşa maçında bir son dakika penaltısı oldu var falan biliyorsun. Çok tartışıldı. Federasyonu yönetenlerden biri, en önde en tepedekilerden, hakem için disiplin soruşturması açalım demiş.
VAR hakemi için mi, saha içi hakemi için mi abi?
Ya VAR hakemi için ya sahadaki şey için, galip bitken için, hangisi onu tam bilemiyorum.
Hiç fark etmez aslında, rezalet aslında da.
Tolga Özkalfa da diyor ki ne disiplin soruşturması? Eğer bu penaltıyı doğru verdiyse zaten sorun yok. Yanlış verdiyse hakem hatasına girer. Nereden çıktı disiplin soruşturması? Hakem utanç verici bir şey mi yaptı? Yüz kızartıcı bir suç mu işledi? Niye disiplin cezası veriyoruz? Olsa olsa hakem hatasından ceza alır diyor. Buradan biraz geriliyor. Hep baskılar var çeşitli kulüplerden, onu ver bunu verme falan filan. Bölgesel bir baskı da var, onu da söylemeyeyim. İsim vererek anlattılar. Üçüncüsü, bu Kasımpaşa maçında verilen penaltı yüzünden Futbol Federasyonu'nun en güçlü üyelerinden biri bu penaltı nasıl verilir diye 2 gün Riva'da terör estiriyor. Resmen terör estiriyor. Bütün bunlardan şunu anlıyoruz. Kulüpçülük, kulüp tutma, kulüp kayırma, bir kulübe karşı olma Türkiye Futbol Federasyonu'nun iliğine kemiğine işlemiş artık. Adam da illallah demiş, basmış istifayı gitmiş. Ha, gitmese işler düzgün gitmiyordu, şimdi de gitmiyor. Ve şu var, VAR kayıtları büyük bir şeyi ortaya çıkardı. Kendi kendini ifşa etti, ihbar etti. Biz sadece VAR çağırıyor, uyarıyor, karışmıyor sanıyorduk. VAR konuşmalarından gördük ki VAR hakemi direkt etkiliyor. Yani sanki sahadaki hakemler kukla, maçı VAR'dakiler yönetiyor. Hakemi çağırıyor, bak bu kola vuruyor diyor, bu oluyor diyor. Hakemler de ona uyuyorlar. Hakemler yani misafir sanatçı gibi sahada, kukla gibi. VAR hakemleri yönetiyor maçı. Baktığında VAR hakemi sahada başarılı olamadığı için VAR'a verilmiş. 3. sınıf hakem. Sahadakileri 1. sınıf hakem kabul ediyoruz. 3. sınıf hakemler 1. sınıf hakemi yönetiyor. Hep söylüyoruz ya, nereden tutsan elinde kalır. Lime lime böyle.